Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yani Esenler Otogarı'ndan gerçekleştiriyoruz. Sahil Seyahat otobüsünün önündeyiz. Yanımızda Sahil Seyahat kaptanı var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun Miraç Bey.
Ne?
Nasılsınız?
Eyvallah. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyoruz abi. Elimizden geldiği kadar takip ediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Memleket neresi?
Rize, Salarha'dan.
Neresi? Oo, Salarha'ya selamlar göndeririz. İsim soy isim.
Murat Ketenci.
Murat Ketenci. Yaş kaç Murat?
40 hocam.
40. Sahil Seyahat kaptanlığı yapıyorsun.
Evet.
Kaç yıldır?
2 yıl.
İyi ki. Babadan oğula mı yoksa?
Yok, kendimiz başladık.
Kendini. Kimin arabasını çalışıyor? Araba sizin mi? Kimin araba?
Kendi aracımız var.
Allah maşallah. Kaç tane araba var?
Bir tane de hocam. O da 7 kişi.
Bir tane. Öyle mi?
Evet.
Ortak.
Ortak.
Ortak mı ha?
Bu da bizim yazıhaneci abimiz. Hoş geldin abi.
Evet, geliyor, geliyor. Pekala. Ne zaman hareket yapıyorsun?
Bugün İstanbul'dan 17 kalkışım var.
Kaç? 5'te mi?
5'te kalkışım var abi.
Ha, 5 tane bir tane yolcu vermişim sana. Bir tane.
Hayırlısı olur inşallah. İnşallah.
Ama bu arabada 5 tane yolcu verdi. Sağ bir tane bir.
Şansımız var. Yapacak bir şey yok abi.
Diğer şoför kim?
Eyüp Sultan Ekmekçi, bir de Kerim Düzgün.
O Kerim'e selamlar gönder. Şöyle hem arabaya da böyle dolaşalım dur.
Aleykümselam. Dolaşalım abi.
Evet bana bak böyle firmaya da yüzde. Kerim lan Kerim. Kerim abi böyle selamlar. O kamyonun minibüsçü, kamyoncu.
Evet.
Evet Kerim iyi kaptan değil mi?
Evet abi.
Evet, kaç çocuk var?
Bekarım abi.
Yaş kaç dedin?
40.
Ama niye sen yakışıklı adamsın, işin gücün var.
Almadılar bizi de Miraç abi.
Ama şoförleri alır ya değil mi?
Aha, almadılar ya.
Almadılar mı?
Almadılar.
İnşallah evlenirsin hayırlısıyla.
İnşallah.
Anne baba sağ mı?
Baba rahmetli, anne sağ.
Allah rahmet eylesin. Annenin sağlığında da evlen yani değil mi?
İnşallah.
Annenin sağlığında da evlen.
İnşallah.
Kaç kardeşsiniz?
Kalabalığız ya.
Kalabalık. Kaç tane?
16 tane var.
16 maşallah. Herkes adamı cesur ya.
Evet.
Neyse sen bir an önce evlen. Şimdi buradan seni izleyenlere, kaptanlara bir selam söyle. Şu tarafa doğru geçelim. Evet. Şöyle gel. Gel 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 gel. Evet, böyle çelik gibisin de ha. Zayıf adamsın ya.
Evet.
Ha. Bak Muammer abi bak.
Yolcularımıza hayırlı yolculuklar, kaptanlarımıza iyi sürüşler.
Evet. Muammer abiye de hayırlı yolculuklar diliyoruz. Yolun açık olsun.
Muammer abim yolun açık olsun.
Evet.
100 liraya alır.
Vay bak.
Kendine iyi bak.
Niye?
Abi canlı yayında para istenmez, ayıp ya.
Bak bak. Muammer abi de bak bak.
Teşekkür ederim. İlginizi.
Formunu koruyor. Yaşına itibaren yakışıklılığını koruyor.
Teşekkür ederim.
Bu gençliğin sırrını neye borçlusun?
Bu gençliğin sırrını milletle uğraşmakla, stres atmakla.
Ama oldu. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Muammer abi yolun açık olsun. Burada söz verdim, bir selam söyle. Son olarak.
Bizi sevenlere selam olsun.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Esenler Otogarı'ndan selamlar, sevgiler. Tüm kaptanlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Bir yakışıklı olsa kameraya.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Teşekkürler.
Efendim.